Murat Kocataş, e, Malatya Yeşilyurt e, Barguzu doğumluyum. bin dokuz yüz elli dörtte doğdum. bin dokuz yüz altmış üçten beri ben e, ağaç işiyle uğraşıyorum. Atalarımızdan kalma bir meslek olduğu için bu mesleği o zaman da tabii çocukken de ben gücüm yettiği kadar çalışarak e, bu mesleğin içindeydim ben. İlkokulda dahi gelirdim burada boş zamanlarımı değerlendirirdim, çalışırdım. Burası bin dokuz yüz altmış senesinde yapılan bir e, dükkan. Temelini eştik, yaptık. altmış üçte buraya göçtük. Hala buradayım ben. altmış senedir ben buradayım. altmış senedir e, dededen toruna geçen bir meslek. Dedem e, elektrikli makineler çıkmadan önce kollu bıhçıyla e, Tahta biçen bir hızarcıydı. Makine çıkınca atölyeye geçtik ve atölyede makineler kuruldu. E, tabii o zaman ben ufaktım. Burası üçüncü dükkanımız oluyor. E, sonuçta büyük bir iş alanımız vardı. Büyük ustalar çalışırdı burada. Hem e, marangoz işi, kapı pencere işi hem de hızarcılık işi burada yürütüyorduk. E, zamanla tabii onlar vefat etti, gitti. Allah rahmet eylesin. E, biz kaldık. Bizim de artık son günlerimiz. Biz de burada e, kapı pencere işinden uğraştık. Kapı pencere işi e, ortadan kalkınca, yerini pimapen alınca biz de mecbur ağaç işleriyle uğraştık. Ağaç işleri dediğimiz mesela e, divan, divan yapması, e, masa yapma, bunun gibi işlerle uğraşıyoruz. E, vaktimiz böyle geçiyor. Ben seksen senesinden sonra tabii <clears throat> usta yetiştirdim. Çok usta yetiştirdim. Onlar büyüdü, esnaf oldu, e, dükkan sahibi oldu. E, son senelerde çırak bulma imkanımız olmadı. Çırak çalıştıramadık. Gelmediler, çalışmadılar. Çünkü sebebi eğitime dayanıyor. Milli Eğitim'in uyguladığı dört artı dört artı dört artı programından dolayı biz çırak bulamıyoruz. Çünkü dört artı dört artı dört artı liseyi bitiriyor. Yaş on yedi on sekiz diyor. Ondan sonra diyor ki ben bu kadar okudum, üniversiteye de müracaat edeyim. Üniversitede müracaat ediyor. Üniversiteyi kazanıyor kazanamıyor yaş yirmi derken ne gelip burada çıraklık yapabiliyor ne de e, bize yardımcı olabiliyor. O nedenle gençlerimiz şimdilik kahvelerde, sağda solda. En çok e, şu anda deprem dolayısıyla vatandaş e, araziye yayıldığı için bahçesi olan bahçesine ev yaptı. E, oraya da tabii şu yapmış olduğumuz divanlar, gösterebilir misiniz? Yapmış olduğumuz divanları, masaları vatandaş köyünde, bahçesindeki evinde kullanıyor. Mesela ekmek tahtası dediğimiz yufka açmak için o tahtaları yapıyoruz. Kürsüler yapıyoruz. Böyle işlerle uğraşıyoruz. Vaktimiz böyle geçiyor. Sağlık el verdiği müddetçe. Çünkü şu anda benim artık dizlerim ağrıdığı için fazla ayakta duramıyorum. Ağır iş yapamıyorum. Fakat burada kendimi avutacak şekilde işlerle uğraşıyorum ben.